Evet, şimdi İkizler Burcu'na bakıyoruz. Ağustos ayı genel tarot yorumu yapacağız İkizler Burcu için. Bunun için yine 10 tane kart seçiyoruz. Ve burada yorum yaparken geçmişinizi, geçmişte yaşadıklarınızı, kafanızdaki düşüncelerinizi falan söylüyoruz. Ve sonra da yavaş yavaş gelecekle ilgili bilgiler veriyoruz. Okuyoruz yani. Yani tarotun bununla ilgili bize verdiği mesajları okuyoruz size. Ben işte size yine tekrar tavsiye ediyorum. Bunları not alın ya da unutmayın. Çünkü yaşadığınızı göreceksiniz. Evet. Evet. Şimdi İkizler Burcu genel yorum yapıyorum. Herkes kendi hayatına göre bunu yorum yapabilir. Ama bir karar ve bir seçim yapmış görüyorum sizi. Ya da böyle bir şey yaşamışsınız. Buradan kaynaklanan bir işte ayrılık olabilir. Bir şeyleri kaybetmişsiniz, bir ilişkiyi kaybetmiş olabilirsiniz, bir işten ayrılmış olabilirsiniz. Bir ayrılık üzüntüsü görüyorum sizde. Ve bunun için sanki bunun sebebi bir tartışma, hani bir kavga olmuş işte ya da bir anlaşmazlık olmuş. Daha önce gayet iyiymiş yani. Fakat siz gelecekle alakalı hani iyi görüyorum. Hiç öyle hani umutsuz ya da kötü şeyler görmüyorum. Yine kendinizi, işinize, gücünüze işte hani veriyor ve iyi para kazanıyor da görüyorum sizi. Yani Ağustos ayında çok iyi kazançlarınız olacak. Bunu unutmayın. Fakat yakın gelecekte bir şey daha yaşayacaksınız ama hemen geçecek. Hani hiç unutmayın, böyle hani sanki size ihanet ya da size yalan söylemeyen, hiç beklemediğiniz, çok güvendiğiniz biri olabilir. Yani mantığınızın kabul etmediği bir mevzuda yıkılacağınızı, üzüleceğinizi görüyorum. Ama bu hemen geçecek. Yani dediğim gibi o anlık duygusal bir durum olacak. Bunu unutmayın. Geçecek ve sizin çevrenizde de sizi Ağustos ayında çok destekleme, hiç engel yok, sizi üzen yok, olmayacak daha doğrusu, güzel geçecek. Ve sanki bir ayrılık görüyorum ya, umudunuzda da barışmak var görüyorum. Hani barışmak istiyorsunuz görüyorum. Bu barışma biraz uzun sürebilir. Bunu söyleyeyim. Ve Ağustos ayı daha iyi geçecek yani şu durumunuzdan.